Havva, kızım.
Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Yapma ya. Gazeteleri görüp kendi derdine düşmüş olmayasın.
İfadeni okudum. İşte tam benim kızım dedim. Hamiyeti almışlar. Beni arayan sana olmadığına göre adımı vermedin herhal.
Ha, beni merak etmiş. Tutuşmuşsun sen. Basbayağı tutuşmuşsun işte. Merak etme, ben bir şey söylemedim ama Hamiyet Hanım öter yakında kendi kızını üç kuruşa nasıl sattığını.
Ayıp oluyor ama ha.
Ne ayıp oluyor ya? Ben mi ayıp ediyorum? Ama dur. Hamiyet Hanım şimdiden başlamıştır kendini kurtarmak için kurmaya. Senin de önüne üç beş bir şey atar, birlikte baştan yazarsınız hikayeyi.
Yok vallahi. Sen yaktın ya bu kıvılcımı. Artık bütün gerçekler ortaya çıkacak. Ben senin yanındayım. Onu söylemeye geldim.
Hoş geldin kızım. Aa, bunun ne işi var burada?
Yolunu kaybetmiş. Acaba mı diye gelmiş ama gidiyordu.
Korktun değil mi? Hiç şaşırmadım doğrusu.
Ben sizin yanınızdayım. Omuz omuza olmaya geldim.
Oo, kimleri görüyorum. Ne o? Korktun mu?
Ne korkması aslanım?
Bakıyorum da dönüyoruz dolaşıyoruz. İkimizin de yolu aynı kapıya çıkıyor.
Ne istiyorsun benden?
Zurnanın zırt dediği yere geldik mi? Havva eteğindeki taşları döktü. Top ya Hancıoğulları'yla senin kalene girecek ya da benim. Ama ben adaletin işleyeceğine inanıyorum. Tabii sen gene bir yamuk yapmazsan.
Beni niye o kadınla bir tutuyorsunuz? Ben de en az Havva kadar mağdurum bu işte.
Vallahi artık orasına inanan bulur musun bilmem. Şimdi aç kulağını da beni iyi dinle. Sana bir kere olsun saygıda kusur etmedim. 50 kere yalan söyledin, 40 kere dümen çevirdin, gene de sana baba dedim. Şimdi sen de üzerine düşeni yapacaksın. Kendini temize çıkarmak için Havva'nın da benim de adımı lekelemeyeceksin, anladın mı?
Ben de onu diyorum şimdi.
Hani adalet neyse yerini bulsun. Daha demin Havva'yla onu konuşuyorduk.
Nasıl peki, iyi mi?
İyi maşallah.
Ya kim bilir nasıl cenderelerden geçti de önce benim adımı verdi. Sonra da hazmedemeyip vazgeçti. Sormaya korkuyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.